Her haltı işler, her naneyi yersin. Cennet mekanındır, sormaz girersin. Bizi neden cehenneme sürersin? Komşunun tavuğuna kişt mi demişiz? Ne demişiz? Göbeğimiz yoktur, ensemiz ince. Hak'tan görünüp de vurmayız zalimce. Cami duvarına gitmeden önce yoldaki köpeğine hoş mu demişiz? Ne demişiz? Aslını bilenler çalmaz kapını, minik vicdanını, iri yapını ve miden gibi haram dolu küpünü dolu dolu görmüşüz de boş mu demişiz? Ne demişiz? Yetim mallarının yatıp üstüne, sonra bürünürsün kuzu postuna ve ömrün boyunca bir tek dostuna çiçek atmışsın da taş mı demişiz? Ne demişiz? Adam gibi yaşa, boş ver kuşağı, takmışsın kafayı belden aşağı, senden daha soylu şu boz eşeğe, sana benzetmiş de çüş mü demiş?
Harika, harika.
Ne Terlidir arnımız, diktir başımız. Çalmayız, çırpmayız, helaldir ekmeğimiz, aşımız. Vurguncuya, soyguncuya, yalancıyadır bütün taşımız. Mert oğlu mert olanlara pışt mu demişiz ha? Ne demişiz, niye demişiz, neden demişiz?
Allah!
Ha.